Bekleyebilirsen usanmadan, yalanla karşılık vermezsen yalana, kendini evliya sanmadan, kin tutmayabilirsen kin tutana. Japon Parkı'ndan herkese günaydınlar. Bu parkın aynısından ya da artık daha farklı isim olarak, muhtemelen isim olarak Japonya'da da varmış. Dün akşam geldim. Çadırı kurdum, yattım. Bir tane abla çocuk da geldi. Orada çocuk çadırla oynuyor bilmem ne falan. Abla da bir şey demiyor. Ondan sonra çocuk gitti bitti bilmem ne. Sabahleyin saat kaçtı? 7 miydi neydi? Zabıta geldi. Kimse var mı falan diyor. Buyur abi dedim. Bu vallahi dedi şeyi açacağız. Sulamayı açacağız dedi yarım saate. Toplaman lazım, bir de burada yasak dedi. Tamam abi dedik, sıkıntı yok, çıkarız. Toparladım. Bugün erken kalktım biraz. Normalde var ya çadırda ben 10-11'e kadar uyurum ha, hiç sıkıntı yok. Ama bugün uyuyamadık. Geçen geldiğimde de aynısını yaşadım. Mersin'de uyuyamıyorum. Mersin'de beni uyutmuyorlar arkadaş. Keşke buraya gelseydim. Ama akşam da sahil güzel oluyor. Sahil kenarına gidip orada çadır kurmayı ben seviyorum. Şurada bir tane kafeye gittim. Sağ olsunlar sıcak su verdiler. Coffee yazıyor ya orası. Teşekkür ederiz vallahi buradan. Sağ ol. Allah eyvallah. Allah razı olsun. Saat de erken. Gitsem mi gitmesem mi nasıl gitsem bilmiyorum. Biraz, biraz daha bekleyeyim öyle. Yavaş yavaş takıla takıla. Zaten Taşucu burada 100 mü? 100 kilometre mi? Öyle bir şey. Tam bilmiyorum da. Biraz yavaşlayayım diye düşünüyorum. Mersin'de kaynar diye bir içecek var. Farklı bitki çayları falan koyuyorlar. Kış aylarında böyle hasta olmamak için tüketilen bir içecekmiş. Çok fazla kafe var Mersin'de. O kadar çok kafe gördüm ki. Ara sokaklar kafe dolu yani. Valla montu çıkardım. Hava yani ufaktan böyle serinlik var ama gene de yürüdükçe terliyor. Hiç gerek yok şimdi hasta eder hasta eder. Yürürken çünkü şey oluyor, üşümüyorsun yani. Isınıyorsun kendi kendine. Durduğun zaman sadece bir şey giyeceksin üstüne. Ondan sonra tekrar çıkaracaksın. Yürümeye başladığın an tekrar çıkaracaksın. Ondan sonra geri giyeceksin durduğunda. Böyle olması lazım. Giyeceksin çıkaracaksın, giyeceksin çıkaracaksın. Biliyorum iş ama yapacak bir şey yok. Öyle olması lazım yani. Ya ben bu zamana kadar çok kitap okudum, tamam mı? Felsefe kitaplarını ben çok severim. Ondan sonra roman okurdum. Dostoyevski falan. O tarz Rus romanları, Türk romanları, bunları çok severdim. Ama şeyi de okudum. Evliya Çelebi Seyahatnamesi vardı. Onu okumuştum. Bir kere, ya eskiden bir kere okudum. Şu an bir daha okuyorum. Daha farklı gözle bakıyorum ona. Bak şimdi bak. Bak. Çeviriyorum. Şu sokağın güzelliğine baksana ya. Ne kadar güzel.
Bugün hiç otostop çekesim yok. Şey anlamda değil, böyle kötü anlamda değil. Yani o kadar çok yürüyesim var ki Mersin'i muhtemelen yürüyerek gideceğim gibi duruyor. Hiç otostop çekesim yok. Uzun uzun yürümek istiyor. Hava da o kadar güzel ki tam yürümelik. Humus dediğimiz yemek şeyde çok meşhur. Suriye, Lübnan taraflarında çok meşhur. Az önce gördüm, Tarsus humusu diye bir humus varmış. Ben de ilk defa duydum. Ben var ya, ben oraya çıksam ölürüm herhalde. O kadar yüksek ki kaç kat, belki 20 kat ha. Mola verdim. Buradan bir şey için sıcak su istedim. Bizim insanımız çok iyi. Harbi çok iyi. Doğu batı fark etmez. Ama şöyle bir şey var. Bu ara insanlarımız çok temkinli, temkinli. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu? Sahil boyunca paso büyük binalar var. 20 kat evler var. Bugünkü şarkımız bu. Haritayı açtım, baktım. Bakacaktım yani ne kadar yol var falan. Bir baktım orada antik kent falan yazıyor. Ne bu acaba dedim. Direkt aşağıya vurdum geldim valla. Antik liman. Bayağı bildiğim Mersin'in marinasından daha büyük bir limanı varmış falan. Ha, başladı zaten antik kent. Adına ne dediler? Pompei Polis mi öyle bir şey dediler. Şimdi gideceğim bakacağım nasıl bir şey. Ben ilk defa geliyorum. Mezitli'deyiz şu an. Mersin Mezitli. İran'da da görmüştüm böyle. Persepolis'e gitmiştik. Başka nereye gittik İran'da? Bir yere daha gittik. Adını unuttum. Ha. Nakşi Rüstem. Nakşi Rüstem'e gitmiştik. Vay be. Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbiden çok iyi ya. Bunlar eski taşlar. Yani burası 4500 yıllık bir marina. Liman. Bu şuralardan başlıyor şu taşlar. Buranın altında da var. Böyle devam ediyor. Buradan gidiyor. Aynı şekil görüyorsun zaten izlerini bu şekilde. Şu ileride şey var. Sütunlar var. Oraya kadar gidiyor. Bunların arası şu an bunlar tek taş olmuş, tamam mı? Birebir sadece tek bir taş gibi. Ama bunların arasını yapıştırmak için çok eskiden yumurta akını kullanıyorlar ve taşlar öyle yapışıyor birbirine. Üstündeki şu delikler de şunlar da şey için. Eğer burada yeni bir iskele kurulursa bunun üstüne kurulsun diye. Ama şu taşlar falan yeni değil muhtemelen, bana öyle geliyor. Çünkü buraya beton dökmüşler yani. Burada beton var. Bu liman İtalya'da olsaydı yemin ederim var ya şuradan geçemezsin. Şurada şu çim var ya, şu çim yeşillik. Oradan bu tarafa sokmazlardı. Kahve çöpü var, bilmem ne var. Yani Çok kötü. Ya bu durumu sevmiyorum abi. Bunu yapmayın yani. Yapmamamız lazım. Hepimiz için söylüyorum. Bunu yapmamamız lazım. Oraya kadar gittim. Çok da ileri gidemedim. Suyun altında da var. Ama şu an gözükmez tabii ki. Yani bir hem dalgalı hem de böyle şey su yükselmiş şu an. Çok gözükeceğini zannetmiyorum. Şimdi biraz dinleneyim, yola devam edeyim. Herhalde Mersin'i baştan başa yürüdüm ha. Forumun oradan sahilden çıktım. Şu an şeydeyim. Soli'yi geçtim. İstasyonun orada mı? Neredeyim? Bir yerdeyim bak. Bayağı ayaklarım da ağrıdı. Ne yazıyor? Üsttekini bak ben de. Mezitli İmam Hatip Lisesi, Mezitli Sağlık Ocağı, Kız Kalesi, Çeşmeli, Silifke. Bak bu yazı stili, bu şey, üstündeki resim falan direkt insana tatili. Yani direkt aklıma ne geliyor biliyor musun? Tatil. Hava, güneş, kum, sıcak, deniz. Akşam yağmur yağacakmış. Şu an ben de dedim otostopa başlayayım. Otostop çekiyoruz şu an. Saat oldu 4, 4.30. Ya burada çadır kuracağım ya da gideceğim Silifke. İkisinden bir tanesi. Tam bilmiyorum işte yani. Durursa durur, durmazsa şu aşağıya sahilin oraya gideceğim, çadır atacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Giderim orada video edit falan yaparım. Sonra yatarım, sabah devam ederim. Sıkıntı yok. Muhtemelen ters yerdeydik ya. Ben anlamadım. Durmadı hiç. Dedim biraz ilerleyeyim. Çünkü ters yerde olabiliriz. Baksana. Yol üçlü. Arada bir burayı da kullanıyorlar. O yüzden ters yerde olabiliriz. Bugün cidden iyi yürüdüm var ya. Düşün, Mersin Forum'dan Tece plajı var. Oraya kadar yürüdüm. Şimdi aşağıya plajın oraya doğru gidiyorum. Orada çadır kuracağım. Yola yarın sabah devam edeceğim. Yani yürümeyi de düşünüyorum aslında. Yürüsem mi acaba diye. İçimden gelmiyor değil yani. Buradan zaten Erdemli'ye geçersin. Erdemli'den biraz daha ile Kız Kalesi var. Öyle devam eder gidersin vallahi aşağı şeye kadar, Silifke'ye kadar bence yürürüm. Bana öyle geliyor. Acaba Silifke'ye yürüsem mi? Düşüneyim. Düşünüyorum da. Şimdi çadır madır kuracağım. Bakacağım kaç kilometre yürümüşüm. Yarın sabah da duruma göre baktım olacağı güzel gidiyor. Yürürüm vallahi. Mis gibi. Güzel bir yere benziyor ya. Önce bir sahili de bulalım da. Orada çadır atarız, güzel olur. Burası ışıklar. Yani güvenli bir yer olsun istediğim yani, öyle bir şey. Oo güzel.
Sahil güzel. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta biraz hareket var gibi. O tarafa bir gidelim. Ne var ne yok. Bir bakalım. Ha, çadır kuracak bir sürü yer var ya. Sıkıntı yok. Şu anda Migros'un oradayız. Burada internet var ya, yüklemeyi falan da yapabilirim. Ondan sonra gider çadırımı falan kurarım. Bir şeyler yerim diye düşünüyorum, bakalım. Herkese izlediği için çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takip edin. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana bal ile mi yoğurdu? Dararam.